Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda seyahatte kullanabileceğimiz Arapça sözcükler, kelimeler ve cümlelerle ilgili bilgiler vereceğim. Fi siyahati, seyahatte anlamına gelir. Fi de da içinde, fi siyahati ikisi birlikte kullanıldığında seyahatte. Birinci cümlemiz: İstanbul'a nasıl gidebileceğimi bana söyler misiniz? Hel yumkinukum en tekulu li keyfe esebu ila İstanbul. Hel yumkinukum en tekulu li keyfe esebu ila İstanbul. Hel mı mi edatı, soru edatıdır. Yumkinukum yani mümkün, mümkün biz de kullanıyoruz. Mümkün müdür? İmkanı var mıdır şeklinde çevirebiliriz. Yumkinukum burada mümkün müdür? İmkanı var mıdır? Anlamına gelir. Kum siz. Karşıdakine sorduğumuz için kibar resmi olarak en nasb edatı tekulu fiilin kökü kale tekulu karşımızdakine sorduğumuz için muzari fiil tekulu vav ve elif çoğul. Li bana. Keyfe nasıl? Zehebe fiilin kökü esebu muzari fiil gidiyorum. İla ea İstanbul, İstanbul şehir ismi. Hel yumkinukum en tekulu li keyfe esebu ile İstanbul. İstanbul'a nasıl gidebileceğimi bana söyler misiniz? Bir diğer cümlemiz seyahatte kullanacağımız kem kilometre ila Urfa. Kem kilometre, bu ikisi bir kelimedir. Kilometre, kilometre. İla ea Urfa, şehir ismi Urfa. Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan şehrimiz. Kem kaç? Kilometre, kilometre. İla ea Urfa. İla ea anlamında Urfa şehir ismi. Kem kilometre ila Urfa. Urfa'ya kaç kilometre var? Bana şehir merkezine ulaşmanın en kısa yolunu gösterebilir misiniz? Hel yumkinukum en tedulluni ala aksaril tariq el vusul ileyhi ila merkezil Medine. Burada hel yumkinuni de olur. Hel yumkinukum da olur. Her ikisi de kabul edilir. Yumkinuni dediğimiz zaman yumkinuni neden sonra y gelir. Yani aidiyet y'si. Yani bana. Yumkinukum da kullanabiliriz. Burada daha resmi olur. Tedulluni delle ala göstermek. Yani bu tedulluni ala fiilin kökü delle ala yani göstermek. Tedulluni ala bana göstermişsin. Eksar en kısa. Tarik yol. Usul ileyhi ulaşmak. Vesele ila. Fiilin kökü vesele ila. Vesele ila ile kullanılır. İla EA merkezil Medine ikisi birlikte kullanılır. Şehir merkezi. Şehir merkezi. Merkez biz de kullanırız. Medine şehir. Bir diğer cümlemiz hel haza tariku yesilu ila müsteşfa. Bu yol hastaneye gider mi? Hel yine arkadaşlar burada mı mi. Haza bu. Tarik yol. Vesele ila. Fiili çektiğimiz zaman vesele yesilu ila. Gider mi? Anlamına da gelmektedir. Müsteşfa hastane. Hel haza tariku yesilu ila müsteşfa. Bu yol hastaneye gider mi? Bir diğer seyahatte kullanacağımız cümlemiz kem saatun yestagriku el vusule ila Bağdad'e. Bağdat'a kaç saatte gidilir? Kem kaç? Saat, saat biz de kullanıyoruz saat. İstagraka sürmek. Yol için kullanılır sürmek. Yani mesafe ne kadar sürer? Anlamında da gelir. El vusule ila vesele ila ulaşmak, gitmek. İla Bağdat, Ea Bağdat, Bağdat Irak'ın başkenti. Bunu Türkçe'ye şu şekilde çevirebiliriz. Bağdat'a ulaşmak kaç saat sürer? Biz ama bunu Türkçe çevirdiğimiz zaman Bağdat'a kaç saatte gidilir şeklinde çeviririz. Her iki kullanım da doğru. Hel yumkinuni biraz önceki cümlede geçmişti. Yumkinukum burada bakın yumkinuni bu şekilde yazılır. En esebe bis seyyareti otomobile gidebilir miyim? Hel mumi yumkinuni imkan var mıdır? En nasb edatı esebe muzari fiil zehebe fiilin kökü gitti. Esebe gidilir. En olduğu için burası esebe oldu. Yani nasb etti. Seyyareti otomobil. Hel yumkinun en esebe bir seyyareti. Otomobille gidebilir miyim? Bir diğer cümlemiz, seyahatte kullanılacak olan cümlemiz tramvayla gidebilir miyim? Hel yumkinuni en esebe bit tram. Tram, tramvay arkadaşlar. Hel yumkinu en esebe bu bir kalıp olarak aklınızda kalsın. Seyahatte bir yere gideceksiniz ya da bir soru soracaksanız hel yumkinuni en kalıp budur. Gidebilir miyim? Hel yumkinu en esebe bir tram. Tramvayla gidebilir miyim? Metro ile gidebilir miyim? Dikkat ederseniz cümlemizin başı hep aynı, son taraf değişiyor. Hel yumkinu en esebe bi mitru enfak. Mitru enfak arkadaşlar ikisi birlikte kullanılır. Metro. Mitru enfak bi ile. Bi'nin ile anlamı vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hel yumkinu en esebe bi.
Bir diğer cümlemiz otobüse gidebilir miyim? Hel yumkinu en esebe bil hafileti. Bir burada da gördük yine ile. Otobüsle veyahut da otobüs ile gidebilir miyim? Hel yumkinuni en esebe bil bas. Şimdi arkadaşlar Arapçada hafile üstteki cümlede gördük. Hafile modern Arapça, yani Arapça bir kelimedir. Hafile otobüs demektir. Bas ise arkadaşlar burada açıklamasını yaptım. Arap ülkelerinde otobüs kelimesi değişime uğramıştır. Arapça otobüs anlamında kullanılan hafile kelimesi ile İngilizce'de otobüs anlamına gelen bas sözcüğü de kullanılmaktadır. Araplar bas sözcüğünü İngilizceden almış. Yani otobüs anlamına gelmektedir bas. Hafileyi de kullanırlar, bas kelimesini de kullanırlar. Hel yumkinuni en esebe bil bas. Otobüs ile gidebilir miyim? Otobüsle gidebilir miyim? Bi ile anlamına gelir. Bir diğer cümlemiz hel yumkinu en esebe maşiyen. Maşiyen arkadaşlar yürüyerek. Burası aynı. Hel yumkinu en esebe. Hel mumi yumkinuni mümkün müdür? En nasbedatı esebe ben. Yani esebe gitmek. Ene esebu. En esebe burada nasbedat olduğu için cümleyi fetha ile bitiriyoruz. Esebeyi fetha ile bitiriyoruz arkadaşlar. Trenle seyahat ediyorum. Ene usafiru bil kitari. Ene ben. Fiilin kökü safere. Muzari fiil usafiru ben. Fiili çektiğimiz zaman usafir olur. Bil kitari bi ile kitar tren. Kitar Arapçada tren anlamına gelir. Ene usafiru bis seyyareti otomobil ile seyahat ediyorum. Seyyara otomobil. Araba otomobil. Ene usafiru bil bahireti. Bahire bu kısım arkadaşlar. Bahire vapur. Vapurla seyahat ediyorum. Taksi, tren istasyonuna lütfen. Taksi. Mesela biz de taksi diyoruz. Araplar da taksi diyor. Bilginiz olsun. Kullanırlar. Seyyarayı da kullanırlar. Taksiyi de kullanırlar. Ama taksi ticari taksi anlamında kullanılır. Buna dikkat edin. Biz de kullanıyoruz. Biz de taksi yani ücretini ödediğimiz biz bir yerden bir yere gitmek için kullandığımız araca taksi diyoruz. Kendi otomobilimize de seyyara deniliyor. Yani bu Türkçe'de de var. Otomobil kendi kullandığımız araç, takside ücretini ödeyerek kullandığımız araç. Araplarda taksiye bizim gibi taksi diyor arkadaşlar. Taksi ila mahattatil kitari min fadlik. Min fadlik lütfen. Bu kalıptır. Min fadlik. Kalıptır. İkisi birlikte kullanır. Min fadlik. Lütfen.
El kitar, tren. Mahatta istasyon. Tren istasyonu. Mahatta el kitar, ikisi birlikte tren istasyonu. İla EA. Taksi havaalanına lütfen. Taksi, şurası arkadaşlar taksi. İla EA, matar havaalanı, min fadlik lütfen. Taksi havaalanına lütfen. Yani taksi havaalanına lütfen gider misin? Bu şekilde kullanılır ama biz ne deriz? Türkçe'de aynı şekilde deriz. Taksi havaalanına lütfen deriz. Anlaşılır. Arkadaşlar bu videomuzda seyahatte kullanılacak olan cümlelerden bahsettim. Bu cümleler oldukça faydalı cümleler. Bunları defterinize not edip kendiniz de cümle kurarsanız Arapça aklınıza daha rahat şekilde yerleşir ve konuşurken daha rahat edersiniz.